EVLİLİK mi, özgürlük mü?
Özgürlük. Ne hanımı?
Az kalsın seviyorum. İkisi de.
Özgürlük.
Özgürlük.
Evlilikte özgürlük var.
Olmaz, evlilikte özgürlük olabilir mi ya?
Özgürlük, o zaman özgürlük en önemlisi.
Evliyken özgürlük bence.
EVLİLİK tabii ki. Ben 19 yaşında evlendim. Şimdiki aklım olsaydı, şimdiki geriye dönük olsaydı 15 yaşında evlenirdim anasını satayım.
Abi evlilik.
Canıma tak etti, bekarın yakasını bit, parasını it yer. Devam ki! Bir dakikada bir kızdan etkilendin. Evlenir misin?
Evlenmem.
Kaç dakika lazım? 10-20 sene.
2-3 sene falan lazım yani.
Bütün şartlar onda var.
Evet.
Bütün özellikler var abi. Her şeyi tamam diyorsun.
O kadar net yani. Bunun bana garantisini veriyorsun.
Evet.
Ya o zaman niye evlenmeyeyim zaten?
Asıl bomba geliyor. İdeal erkek tipi nasıl olmalı sana göre?
Benim bir erkek tipim yok.
Yani daha doğmamış değil mi?
Efendi olsun, uslu olsun, terbiyeli olsun.
Sadık olması. Vicdanlı olmalı, cömert olmalı. Zengin olmalı. <laughs> Bekar. Güven, sadakat, bir de adam olmalı bence. Gerçek sokakta.
Abi ne haber? Eyvallah babacığım.
Biri şişman mutlu ama biri sporcu mutsuz. Hangisiyle adada kalmak istersin?
Sporcu mutsuz.
Bir tane de mutsuz ve zayıf psikopat bir kız var. Hangisiyle yaşardın?
Şişmanla yaşardım.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Devam ki! Sabah kalktın abi, dünyadaki bütün erkekler ölmüş koronadan. Bir tek sen yaşıyorsun, kadınlar da yaşıyor.
Yani kendimi tabii ki ağırdan satardım yani. Bir değerim var. Bir değerim var yani. Bir taneyim.
Abi harika olur ya. Dünyada bir tek kadın kraliçe sensin. Ve sonra Afrikalılar seni kaçırıyor, bizim kral, bize de kraliçelik yapsın. Bu haksızlık olur mu diğer ülkelere?
Tabii canım, tüm ülkeye şey yapmak isterdim.
Tek kadın sen kalsan ister miydin?
Hayır.
Yani kraliçe olacaksın yani. Bütün dünya kraliçe ve tek kadınsın. Gerçekten kaçamazsın.
Her yer yıldırım. Her yer Aziz, her yer yıldırım.
Taksim'i nasıl görüyorsun? Beklediğin gibi mi her şey?
Çok güzel, çok güzel. Rusya.
Rusça biliyorsun yani. Nezire mesela seni seviyorum Nezir der misin?
Я тебя люблю.
Mahalle senin, mikrofon benim.
Gerçek sokakta gerçekten kaçamazsın.
Emirhan, 23. Erzurum aslen. Yarışmaya Tekirdağ'dan geldim. Ya insanların çoğusu ikiyüzlü. Bunu kimse kabullenmiyor.
Kaç kere aşık oldun?
Defalarca.
<laughs> Bir kere. Artık değil. O beni bıraktı. Yani kendimi onun beni sevmediğine inandırarak bırakmaya çalıştım.
Aman bir İsmail abi dur bir canı çekecek.
Erkek arkadaşımın beni çok üzmesinden kaynaklı. Yazıklar olsun.
Sadece yazıklar olsunu yayınlıyoruz. Hiç Almancı gibi bir şiven yok maşallah. Hiç değiştirmemişler seni. <laughs> Çocuksuz bir evlilik olmaz diyor Ahmet abi.
Yok öyle demiyorum ben. Ya bırak hadi hayırlı günler.
Evet diyor. Devam ki!
O kadar da fazla canım. Onları dört tane hatun almak önemli değil. Ondan hakkını vermek.
Erkekler daha sadık.
Çıldırmış olmalı. Kadınları düşman etmiş.
Kadınsız olmaz ama erkekler daha sadık.
Yani belli
25. 35 hissediyorum.
Bir hatun olayı olmasın?
Böyle sıkışmak, gitme, gelme, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sormalardan. Bunu al, bunu gittir, canım sıkıldı falan filan.
Bekarım.
Evlenip balayına gideceğinize bekar kalın, alayına gidin. Senin cevabını merak ediyorum, yorumlara yaz. Devam ki! Hayatında öyle bir an yaşadın ki yeter lan dedin.
Yeter lan dediğim an o iş bitmiştir zaten.
Şu ana kadar yeter lan demedin.
Yeter lan demedim.
Her şeyi bilen ablaya soruyoruz.
Zaten özgür herkes. Evlilik insanı kısıtlıyor mu şimdi? Evliyken her şeyi yapıyorlar. Hepsinin Allah belasını versin.
Seni romanlara benzetiyorlar mı? Gözlükleri çıkardı kızlar. Bir rockçının tahammül edemediği müzik türü nedir?
Türkü olabilir. Aşık Veysel'in Şeytan Bunun Neresinde adlı eserini dinlerim.
Tabii canım buyur. Gerçek.
Gerçekler sokakta.
Gerçek.
Sigortası var mı?
Vallahi şu anda sigortası yok. Sigortam olsaydı
Yangına, depreme nasıl yapıyorsun bir
şu ana kadar böyle bir bilgimin olduğunu bilmiyorum.
Hem konuşuyor hem yayınlama diyor. Devam ki!